Arif'in sözünden bir ders almayan, kelamdan ne anlar, sözden ne anlar? Kerem gibi aşkı için yanmayan, dumandan ne anlar, közden ne anlar? Okuyup da derinlere dalmayan, satırlarda yaradanı bulmayan, ömründe bir kere namaz kılmayan, imandan ne anlar, cüzden ne anlar? Her tür besin verir tabiat ana, yine de yaranmaz nankör insana. Hep yeşil ot verirsen hayvana, samandan ne anlar, sazdan ne anlar? Soğuk tesir etmez sobanı kursan, soğuktan donarsın tipide dursan. Afrika'dan gelen yerliye sorsan, serinden ne anlar, buzdan ne anlar? Mahmut Küçükaydın bildiğin derse, öğrenen öğrenir idrak ederse, bir insan ki cahil gelir giderse, insandan ne anlar, bizden ne anlar?